Akşamlar yoldaşlar, kıymetli basın emekçileri, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bugün size İstanbul'da bulunan Çalışma Bakanlığı'nın İl Bölge Müdürlüğü önünden sesleniyoruz ama sadece burada değiliz. Muğla'da, İzmir'de, Ankara'da, Türkiye'nin birçok yerinde sokaklardayız ve bugün ne ilk ne son olacak. Bundan sonra da daima böyle olacağız. Çünkü dün açıklanan asgari ücretle hükümet bizleri sokağa davet etti. Hükümet dedi ki ben sizinle dalga geçiyorum. Hükümet dedi ki ben sizin haysiyetinizi ayaklar altına aldım, çiğniyorum. Dün açıklanan şey asgari ücret falan değildir. Dün açıklanan şey bu ülkede yaşayan milyonlarca yurttaşın saray tarafından açlığa mahkum edilmesidir. Ve burada bir yanlış yapıyoruz aslında. Dünden beri yapıyoruz. Hükümet istifa diyoruz. Şimşek yüzünden oldu diyoruz. Doğru söylemiyoruz arkadaşlar. Bu ülkede bir hükümet yok. Bu ülkede bir bakan yok. Bu ülkede bir bakanlık yok. Bu ülkede tek bir kişi var. Her şeyin sorumlusu o. Açlık sınırı altında maaş almamızın sorumlusu o. Günde on altı saat köle gibi çalışmamızın ama ay sonunu getiremememizin sorumlusu o ve adı Recep Tayyip Erdoğan. Başka da hiç kimse değil arkadaşlar. Odur gerçek sorumlusu. Ve gelmiş dalga geçiyor bizimle ya. Dalga geçiyor arkadaşlar. Hani hakikaten hem öfkeliyiz hem az önce emekli bir abim bir şey söyledi. Bizden kötü durumda olan mı var? Haysiyetimizle oynuyor dedi. Haysiyetimizle oynuyorlar arkadaşlar şu anda. Dün ne dedi çıktı Recep Tayyip Erdoğan? Hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyormuş yüzde otuz zammın asgari ücretliye. Ki o asgari ücret bu ülkede her iki kişiden birinin yaşamak zorunda olduğu ücret. Genel ücret bu ülkede. Kendine yaptığı zam ne kadar söyleyeyim mi ben size? Sarayın bu sene kendi kendine yaptığı, bütçesine yaptığı zam yüzde kırk. Asgari ücretliye gelince yüzde otuz hayırlı olacakmış. Bir tane Kolin Holding'in termal santrali var. Onun bir teşviğine yaptığı zam geçen sene aynı sarayın yüzde kaç biliyor musunuz? Yüzde dokuz yüz otuz sekiz arkadaşlar. Yüzde dokuz yüz otuz sekiz. Kolin'e gelince para var, müteahhitlere gelince para var, şehir hastanelerine, kuş uçmayan havalimanlarına gelince para var, asgari ücretliye gelince para yok. Lanet olsun böyle düzene diyoruz. Lanet olsun. Ve bugün karşınızda dediğim gibi sadece burada değil, Türkiye'nin dört bir yanında sadece bizimle, TİP'le örgütlü olanları değil, bütün insanları artık bir şeyler yapmaya davet ediyoruz. Bir şeyler yapmak zorundayız. Apır sapır çıkmış konuşuyorlar televizyonlarda. Dün ne anlatıyorlar bize? Asgari ücret otuz bin lira olsa ne olacakmış? Asgari ücret yirmi yedi bin lira olsa ne olacakmış? Ayda bunlar tabii bir yemek parasına yüz bin lira harcayan insanlar oldukları için bunun ne olacağını anlamaktan acizler. Söyleyeyim ben size ne olacak. Ayda belki bir kilo daha et olacak, o sofralara konacak. Belki bir çocuk bir öğün fazladan bir elma yiyebilecek o asgari ücret otuz bin lira olduğunda. O yüzden öyle kıçının üstünde rahat koltuğunda yüz bin lira maaşla oturup asgari ücretliye akıl vermek de kimsenin Ne haddine ne hakkına düşer. Bunu da herkes çok iyi bilsin. Ve biz bu haksızlık sona erinceye dek, işçiler, işçi sınıfı hakkını alıncaya dek sokaklarda olmaya devam edeceğiz. Bu daha başlangıç diyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Şimdi sözü basın açıklamamızı okumak üzere Nalan Ermişoğlu eşimize veriyorum.
Değerli basın emekçileri, sevgili yurttaşlar. Saray rejiminin milyonların hayatını doğrudan ilgilendiren kararları halktan kaçırdığına pek çok kez tanık olduk. Seçimleri bir gece yarısı çaldılar, kayyum ve rektör atamalarını gece yarısı yaptılar. İstanbul Sözleşmesi